Sayılardan eksi 1 ile 1 çıkmış. Buna göre denmiş. Fog x bölü gof x hangisine eşittir? Fog x nedir? F içerisinde gx demek değil midir? Gx'im ne? X eksi 1. O zaman bana f x eksi 1'i soruyor. F x eksi 1 nedir arkadaşlar? X gördüğüm yere x eksi 1 yazacağım. Yani x eksi 1'in karesi. Sıkıntı var mı? Yok. Tabii 2 de hiç güzel olmadı ama. Evet, x eksi 1'in karesi olduğunu buldum fog x'in. Gof x nedir? G içerisinde fx demektir. Fx'im ne? X kare. Gx kare bulmam için x gördüğüm yere x kare yazacağım. Yani gx kare nedir? X kare eksi 1'dir. Soru şu hale geldi o zaman. Fog x nedir? X eksi 1'in karesi. Aşağıda da x kare eksi 1 var. Şimdi x kare eksi 1'in iki kare farkı olduğu aklınıza gelmeyebilir ama şöyle ayarladım. Bakın x kare eksi 1'in karesi. X eksi 1 ile x artı 1'in çarpımı şeklinde yazılabilir mi? Evet, yazılır. İki kare farkı bir eksili bir artılı şeklinde. Bakın şimdi kare bunu götürür. Yani x eksi 1 çarpı x eksi 1'dir. Kare demek iki kere yaz demektir ya. O şekilde hızlı geçtim yani. Eksi 1, x eksi 1 ile x eksi 1 birbirini götürdü. X eksi 1 bölü x artı 1 kaldı arkadaşlar. X eksi 1 bölü x artı 1 cevabımız Ceyhan'dır arkadaşlar. Diyeceksin hocam buna ne oldu? Ya bunu zaten ne dedik? X eksi 1 ile x artı 1 şeklinde ayırdık. Güzel bir soruydu arkadaşlar. Çarpanları ayırmanın da gerektirdiği bir soruydu. O yüzden arkadaşlar matematikte konular bir bütündür. En iyi.